Güzelce ekelim bakalım sizleri. Pembiş pembiş. Ah, şu. Oh! Ah! Duru! Hoş geldin.
Hoş buldum. Ya ben sizin şu resim işini kabul ettim ama içim hiç rahat değil.
Neden?
Evden gizli gizli çıkıyorum. Ya aileme de bir şey söyleyemiyorum. Şimdi yanlış anlarlar diye korkuyorum. Siz gerçekten beni yetenekli bulduğunuz için mi bu teklifi yaptınız?
Elbette öyle. Sen çok yeteneklisin. Hem aslında ben sana başka bir iş teklifinde daha bulunacaktım ama şimdi ne söylesem bilemedim.
Ee, nasıl yani, ne teklifi?
Şimdi biliyorsun ben burayı atölye olarak açıyorum. İşleri de hızlandırmaya başladım. Eğer sen de istersen tasarımlarımda sen yardım et. Tasarımlarımı sen yap istiyorum.
Ben mi?
Olmaz mı? Sonuçta iş arkadaşı değil miyiz? Çiçek ekiyorum. Yardım etmek ister misin?
Olur, yardım ederim.
Tamam gel. Bunları ekiyorum.
Tamam.
Az daha şuraya toprak koyarsam sen de onu düzlersen arkasıyla olur.
Şimdi. Tamam.
Duru, şimdi atölye biliyorum küçük ama yeni gelen makinelerle birlikte çok daha iyi olacak.
Öyle.
Hızlanacağız da. Böyle ben birkaç elbise düşünüyorum. Ne bileyim aksesuar düşünüyorum. Kese olabilir. O tarz şeyler düşünüyorum başlangıç için. Ama tabii ki en önemli şey senin ne istediğin. Yani sen ne hayal edersen onlar da olur.
Yani siz bayağı heyecanlısınız o zaman burası için.
Öyle. Bütün hayatım baştan sona değişecek gibi hissediyorum.
Ee, Melike Hanım, ben yani eğer yanlış anlamazsanız bu iş teklifini biraz düşünsem olur mu?
Tamam, olur tabii.
Tamam. Ee, o zaman hoşça kalın.
Tamam. E, Duru. Burası ya da başka bir yer fark etmez. Bence senin kendi kanatlarınla uçma vaktin çoktan geldi. Bunu unutma, olur mu?